Gazze sadece Filistin'den ibaret değil, bütün dünyayı etkileyen bir güce sahip ve Anadolu'nun hemen her ilinde buna karşı, bu soykırıma karşı bir tepki, bir tepki var ve bu tepki bugün Ankara'da Sivil Toplum Kuruluşu platformu temsilcileriyle yeniden gündem oldu. Müslümanların ve Müslümanı temsil eden devletlerin nasıl bir tutum alması gerektiği konusunda fikir alışverişinde bulundular. Ve bunun neticesinde bugün bir basın açıklamasıyla e, kanaatlerini, beklentilerini hem devletten, hükümetten ve kamuoyundan beklentilerini ifade ettiler. Bu beklentiler içerisinde e, İsrail devletine karşı ticaretin bir an önce durdurulması, boykotun kamu kurumları dahil olarak yaygınlaştırılması, e, açılan uluslararası davaya müdahil olunması gibi maddeler de var. İnşallah beklentimiz bunların karşılanması, çünkü tüm kamuoyu, bütün dünyadaki Müslümanlar hükümetlerinden, hükümetlerinden bu yönde mazlum Gazze halkının yanında Müslümanca bir tutum bekliyorlar.